Açtığım zaman ya polis değilsen sor.
Peki şimdi ben kapıyı açtım diyelim memur bey. Evet.
Bakın bakın millet videoda neler... Lan. E kanka nasıl oldu o?
Arkadaşlar.
Lan. Oğlum benim landı. Zaten on gram beynim vardı, o da gitti lan. Bakın bakın millet.
on gram arkadaşlar.
Anne anne köpek alalım mı?
Hayır kızım ya.
Bak şimdi arkadaşlar.
Zaten canım çıkıyor ev işleriyle. Bir de köpekle hiç uğraşamam.
Ben birkaç yerini izledim.
Of anne ya.
Bunu ve öbürkünü izledim.
Ya ne köpeği kızım, işten gelmişim yorgunum, hala köpek derdi.
İki tanesini izledim arkadaşlar.
Tabii.
Bakın. Köpek istemiyorum dedi. Arkadaşlar arada sıraya buraya giriyor. Bana
Benim oğlum.
böyle fiyalar oluyor.
Güzel oğlum benim. Sıçtım benim oğlum. Yerlere sıçtım.
Anne ne yapıyorsun ya?
Köpeği seviyorum anneciğim.
Anne
Gördün mü?
Aa, bize misafir geldi. Geç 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 geç. Sen sürekli bizdesin zaten. Elini yıka lütfen. Evet. Hadi geç geç, sen de geç. Tanrı'nın cezası. Sen niye geldin? İstemiyorum bunu. Bu kim lan? Çok şükür saniye oha. Debaz ve derse haramış.
Da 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 da.
Bakın arkadaşlar. V S.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of lockjaw.
Ben bunu çok seviyorum.
Baby, so cold. How you like that?
Arkadaşlar ben bununla
You gon' like that? Da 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 da. How you like that? Da da da.
şimdi bunu izliyorum.
Shook me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the.
Bak. Ne güzel hızlı şey yapmış ya. Ne güzel. Siz yapabilirsiniz arkadaşlar.
Tamam, ben namaz kılmaya karar verdim.
İnsan.
Kalkayım bir abdest alayım. Ya saçmalama, gel otur şuraya.
Şeytan.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne oldu? Lan dur bir, niye öyle diyorsun ya? Bak dinle beni. Bugün geç oldu, yarın sabahtan başlarsın, tamam mı? Ha, mantıklı. Yarın sabahtan başlayayım. O zaman bir ders çalışayım ben. Ya otur ya, yine saçmalamaya başladın. Kim okul bitirmiş de milyoner olmuş? Allah aşkına boş ver dersi mersi. Vallahi haklısın. O zaman aç da bir film izleyelim ya, hadi. Şöyle hemen ustam. Bak sana bir film açacağım var ya, benim izlediğim on numara. Hayır, benim izlediğimi aç. Bak yemin ederim Ayetül Kürsi okurum ha. Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Y'all, they updated the game.
Şimdi büyük. Ne izlediğini çok seviyorum arkadaşlar.
They made more levels, more outfits and shoes. We actually So easily, my anxiety creeps inside of me, makes it hard.
Bu oyunu sevmediyseniz geçelim. Yorumlara yazmışsınız. Şimdi arkadaşlar. Ne yapıyor bu?
Bongo la, bongo cha cha cha.
Oha.
Yarın bayram. Bugün erken gideyim mi?
Bırak ya. Böyle pislik olamaz ya. Çok kötü aga.
Bunu ben de deneyeceğim, bakalım olacak mı? Dudulu aldım, şimdi boyuyorum. İnanamıyorum. Bunu ben de deneyeceğim, bakalım olacak mı? Dudulu aldım, şimdi boyuyorum.
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Ee, Elmas cebimde <laughs> param yok.
Aslında alkol cebimde param yok.
Bunu al yeni gönder.
Kardeşim helikopter.
Ay gide bum bum. Dün gece osurdum. Dedemi korkuttum. Dedem odaya gelince altıma sıçtım. Ay gide bum bum. Dün gece osurdum. Dedemi korkuttum. Dedem odaya gelince altıma sıçtım. Ay gide bum bum.
Slime'lı dondurma. Bir buçuk lira bu gördüğünüz. Görüntü bu şekil, büyük ihtimal şu slime. Alalım Berat Bey.
Arkadaşlar bunu alayım.
Nasıl?
Ben bunu almam, yemem abi. Sevmiyorum buz dondurmaları.
Bak şu slime'a bak. Bak şu slime olmasa sadece şu beyaz yer daha güzel. Slime'lı dondurma.
Ma. Ma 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 ma.
Lan buraya. Efendim komiserim. Ne var lan bu kutuda? Ee, kuş var. Ne veriyorsun bu kuşa? Buğday.
Takılınca bana bir de oturunca yanıma sen ölmem inşallah.
Ya. Bu iyice sapıttı. Neyse izleyelim iyiydi. İyice sapıttılar bunlar aga.
Ben olamıyorum, bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Hile, hileli. Hileli gördünüz arkadaşlar. Benim gibi olamaz bu. Hileli aga bakın. Şimdi bakın.
Ben olamıyorum, bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Bayağı harcamış parasını bize şey yapıyor arkadaşlar.
Ben olamıyorum, bu şarkı kafamdan çıkmıyor. Şey mi dostum?
Dinlemeyin bunu.
Yavaş helikopter baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört kapı anca bir.
Ben olamıyorum, bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Şey mi dostum? Yavaş helikopter baba yat yeme dedi amca.
Rosa bende de var.
Mekanda kişi başı dört kapı anca.
Herkeste var Rosa.
Anne ben acıktım, bana bir şeyler hazırlar mısın? Anne bu yaşa kadar gelmişsin. Annene bunu söylemeye utanmıyor musun? Kalk kendine yap.
Anne ben acıktım, bana yemek hazırlar mısın?
Oy kurban oldum, acıktın mı sen? Gel buraya, istediğin yemek yapayım gel. Anne ben acıktım, bana bir şeyler hazırlar mısın? Anne.
Bienvenidos a la cripta.
O, o yok, o yok, o yok. O yok. Bu yok. Bu yok. Bu yok. Bu yok. Bu yok. Bu var. Bu yok. Bu yok.
Hı? Baba karşıya geçmeye mi çalışıyor?
Galiba.
Ona yardım edelim mi? Erken gider gideceği yere.
İyi fikir. Hı?
Erken gelmişsin Mehmet.
Hı? Baba karşıya geçmeye...
Papa? Mama. Papa? Mama. Ne ne papa? Mama. What the fuck?
What? Heeft hij dat geleerd?
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Düşman.
Düşman görünce bizlerini alır. Haber verin.
Selam aleyküm.
Allah'ım. Arkadaşlar bir video sekiz bin like gelsin.
Selam. Selam.
Oha. Geç. Geç. Bu iğrenç. Bakın. Ne oluyor?
Hey sakın atlama dostum. E, tamam şimdi atlayabilirsin. Demek beni istiyorsun ha? Evet. O zaman al. Eyvallah.
Sadece bunun için mi? Atlama dedi.
İşe git gel, trafiğe gir.
İşte bu be.
Слаще карамели, громко, громко леденцы хрустят.
İşte bu be. Alttaki.
Ведь это всем давным-давно известно.
İşte bu be.
Do.
Okullar açıldıktan sonra.
Kantinle öğrenciler. Veliler.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
Okullar açıldıktan sonra.
Canımızı alır ama derdi duymazlar. Şimdi sıra bizde anne, zaman intikam. İntikam, intikam, intikam.
Bu yok.
İntikam, intikam, intikam. İntikam. Canımızı alır.
Premio iyo B B.
El Premio.
El Premio iyo Mister B.
Bibi.
Mister B.
Evet. Mister P.
Mister B iyo Ferenji.
Frenci.
Aferin. Frank.
Premio iyo B B.
El Premio.
El Primo.
A de bakayım. Y de bakayım. I de bakayım. Bu bakayım.
Enes
A de bakayım.
Enes Batur.
Pişt, Tunik. Efendim Tuna. Ben dört numaraya gittim. Hatice teyze şeker verdi. Hmm, o da bir şey mi? Ben altı numaraya gittim. Orada da şeker aldım. Beş numarada baklava verdiler. Yedi numarada tencere takımı verdiler. Tencere takımı mı? İyiymiş.
Anne. Vatan ha kone he?
Allahu Allah.
Padişah he kone he?
Allahu Allah.
Mihribaye.
Arkadaşlar biraz biraz daha e, önce hiç konuşmuyoruz bildiğiniz. Hadi bakayım.
Pick one.
This one.
Arkadaşlar bu dizi bitmiş, bitmişsiniz. İnşallah sekiz bin video like atmışsınızdır. Görüşürüz. Bildirimleri açın bir ve yorumlarınızı bekliyorum hemen.